Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2024 model makyajlı 1.6 dizel Prime paket Hyundai Tucson tanıtacağım. Arabanın makyajlı versiyonunda gördüğünüz gibi ön tarafta bir değişiklik bulunmakta. Aracımızı açtığımız zaman gördüğünüz gibi 8 adet gündüz farı bulunmakta. Onların yanında ise normal farlarımız bulunmakta. Yan tarafa gelecek olursak aracımız Prime paket 18 inç jant ile birlikte geliyor. Yakıt kapağımız sol tarafta bulunmakta. Aracımızın arkasına geldiğimizde Hyundai logosu camın içinde bulunmakta. Şurada gördüğünüz çizgi Prime pakette aydınlatma yapmıyor. Sinyal lambalarımız şu şekilde değişmiş durumda. Bagaja bakacak olursak bagajımız elektrikli değil. Siz kendiniz açıp kapatıyorsunuz. Şurada gördüğünüz bu şekilde açılır, kapanır. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir aydınlatmamız var. Bu arada çakmak girişi bir elektrik almak için bir yer bulunmakta. Buranın altında ise gerekli aletler bulunmakta. Bagajımızı kapatalım ve arabanın yanına gelelim. Aracın yanına geldiğinizde araç sizin geldiğinizi anlar ve aynaları açar. Siz arabanın yanındaki siyah tuşa bastığınız zaman kilit açılır. Şu şekilde kapatıp tekrar bastığınızda araba kendini tekrar kilitler. Şimdi içine geçelim. Gördüğünüz gibi makyajlı Tucson'un iç tasarımı. Burada gördüğünüz iki tane ekran bulunmakta. Buradaki size hızınızı gösteren ekran. Buradaki ise eğlence ekranı. Direksiyonumuz değişmiş durumda. Koltuklarımız elektrikli değil. Siz kendiniz olarak ayarlıyorsunuz. Aracımızda herhangi bir ambiyans aydınlatma bulunmuyor. Şurada gördüğünüz gibi F1 kollarımız var. Bu şekilde vitesi düşürüp arttırabilirsiniz. Makyajlı Tucson'da gördüğünüz gibi yeni nesil vites bulunmakta. Dokunmatik klimamız bulunmakta. Şimdi size arabayı çalıştırayım. Frene basmadan tuşa bastığımızda arabanın eğlence ekranı açılır. Gördüğünüz gibi. Frene basıp bastığımızda ise araba çalışır. Aracımızda Apple CarPlay bulunmakta. Şu şekilde göstereyim.
Buradan Home, Apple CarPlay'imiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi size vitesi göstereceğim. Frene bastım. Bu kolu bir tık yaptığımızda N'den D'ye ya da N'den R'ye geçersiniz. Bunu iki tık yaptığımda D'den böyle R'ye geçişler yapabilirsiniz. Bir tık yaptığımızda gene N'ye gelir. Yanında ise park tuşu bulunmakta. Buna bastığımızda arabayı parka alır. Buradaki tuşlara gelecek olursak gördüğünüz gibi dokunmatik klimamız bulunmakta. Buradan ise hızını, soğukluğunu ayarlayabiliriz. Buradan ise hızını ayarlayabiliriz. Home tuşuna bastığımızda arabayı ana ekranına alır. Map'e bastığımızda arabanın kendi içinde olan haritasını açar. Apple CarPlay'den ise gene haritaya ulaşabilirsiniz. Burada medya bulunmakta. Setup'a basacak olursak burada arabanın ayarları bulunmakta. Araç, navigasyon, ses ya da gösterge paneli ayarları. Size örnek olarak gösterge paneli göstereceğim. Buradan şu an göstergem kırmızı şekilde. Moderni aldığımda gördüğünüz gibi buradan B'ye aldığımda rengi değişmekte. Tekrar eski haline alacağım. Aracımızda kablosuz şarj bulunmamakta. Burada Type-C girişimiz var. Burada da bir tane çakmak girişimiz var. Buradaki yere gelecek olursak Drive modumuz var. Tuşa ileri yaptığımda Eco, normal ve Sport modlarımız bulunmakta. Siz arabayı kapattığınızda burası resetlenir ve tekrar araba normalde başlar. Auto Hold, arabamız D'de ya da R'de iken, ayağımız frene değilken araba hareket etmesini istemiyorsak tuşa basıyoruz. Buradaki arabamız giderken durduğumuzda motoru otomatik olarak kapatmaması için bunu aktifleştirebilirsiniz. Burada yokuş iniş destek bulunmakta. Dik bir yokuştan indiğiniz zaman bunu açıp arabanızı daha güvenli bir şekilde yokuştan indirebilirsiniz. Buna bastığımız zaman arka kameramız açılmakta. Tekrar bastığımızda kapanır. Burada ise aracımız R'deyken park ederken sensör seslerinin gelmemesi için bunu açıp kapatabilirsiniz. Aracımızda bir adet sunroof bulunmakta. Bir tane bastığımda bu tuşa perdesi yarım açılır ve tavan yarım açılır. Tekrar bastığımda kapanır. Bir tane geri yaptığımda tamamen açılır. Bir tane ileri yaptığımda kapanır. Eğer bir tane daha ileri yaparsam bu sefer de perdem kapanır.
Eğer hepsini yapmak isterseniz de tamamen iki tık geri yaptığınızda hepsi tamamen açılır. Gördüğünüz gibi. Arabayı kapatıp arka koltuğa geçelim. Bir de aracımızı sürüşümüzü bitirdikten sonra, kapattıktan sonra burada ne kadar yol yaptığımız, ne kadar benzin yaktığımız görünür. Şimdi arka koltuğa geçelim. Arka tarafa geldiğimiz zaman bu pakette bu kısımda klima bulunmamakta. Burada iki tane Type-C girişi bulunmakta sadece. Gördüğünüz gibi sunroof çok geniş olduğundan üstümde bile cam bulunmakta. Burada bir tane kol dayama yeri ve bardaklarımızı koyabileceğimiz bir yer var. Burada ise arabadan cepleri bulunmakta. Evet. Arabanın tekrardan önüne gelecek olursak Tucson'umuz bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve videonun sonunda ise Bağım'ın araba hakkındaki birkaç yorumunu dinleyeceğiz.
Şimdi illa birkaç yorum yap dedi. Şimdi biz bunu alırken işte muadilleri var. Austral var, Qashqai var, Kia var falan. Çok araştırdık. Kaslı yapısından dolayı ve çok beğenildiği için biz tercih ettik. Yani araç şöyle, bizde mesela deri koltuk yok örnek. Deri koltuk. Yani olmayanları söyleyelim bu full paketin. Deri koltuk yok. Ondan sonra elektrikli koltuklar yok. Arkada klima yok. Diğer bölgesel. Bir de elektrikli bagaj yok. Onun harici. Yani her şey var araçta. Sürüş modlarından bahsedeyim. Bir kere sürüşü çok güzel. Ben mesela bunu alırken yol tutuşunu merak ediyorum. Yol tutuşu falan gayet güzel. Normal hatchback araba gibi gidiyor. 3 tane modu zaten bahsettim Mete. Şimdi illa dedi baba sen de bir şey yap, birkaç yorum yap dedi bunlarla ilgili. Şimdi ben genelde böyle şehir içinde ufak tefek yerlerde Eco ile gidiyorum. Normal yollarda normalle gidiyorum. Sport tuşunu aldığın zaman zaten araba bir değişik bir şey oluyor. Şahlanıyor. Yani 2-3 katı bir güç geliyor. Yani sollamada falan adam da yani çok güzel bir güç. Tabii yakıtı da ona göre artıyor. Bu arada bizim bu araba daha 1700 kilometre falan galiba. Ortalama yakıt değerlerine baktığımız zaman 6,5 litre falan yakıyoruz. Dizel zaten. Yani olsaydı dediğim şey sadece şurada şey yani Mesela şimdi telefon şurası normalde kablosuz şarj yeri telefonun ama yani 300-500 lira bir donanım, onu taksalar da iyi olurdu. Diğer şey yapacağım şey <clears throat> navigasyonu çok güzel, çok canlı. Arabanın zaten bir kendi navigasyonu var. Bir de Apple CarPlay'den bağladığımız bir navigasyon var. Bu şeyden normal iPhone'dan ben giriyorum. Ondan sonra aşağıdaki map tuşuna basıyorum. Çok çok başarılı bir şekilde şey yapıyor, gidiyor. Dediğim gibi biz elektrik deri koltuğa falan ihtiyaç duymadık. O da şeyden zaten sıcak bir yöredeyiz. Şu anda bizim yayla evindeyiz, o ayrı. Havayı güzel kapalı falan görebilirsiniz. Birkaç hafta soğuğa gelelim dedik. Ya ben memnunum. Yol tutuşu falan güzel. Mete de sürdü gerçi. Onun da yorumu önemli. Rahat bir araba. Artı geniş.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için takipte kalın. Görüşmek üzere.